Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlarım. Bakalım sizi nasıl bir yere götürdüm. Şöyle otantik, güzel bir yer bizi bekliyor.
Şuraya da otur.
Bakalım nelerle karşılaşacağız şimdi. İçeride bu güzel kıyafeti giyen kızımızın üzerindeki güzel elbiseyi de çekmiş bulundum. Evet, aşkınızı kilitleyiniz. Nasrettin Hoca'nın dilek kuyusu. Karanlık, pek bir şey gözükmüyor. İşte yaprak sarması yapacak olanlar için salamura yaprak. Çömlekler var arkadaşlar. Oo, şu bindallılara bayıldım. Zaten Beypazarı deyince işlemeler, hünerli bindallılar akla gelir arkadaşlar. Şöyle yakından bakalım. Muhteşem güzellikteki şu kıyafetlere bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel değil mi? Muhteşem. Bu nedir bakayım? Bu da değişik yeşil koyu renk bir bindallı. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde otantik yerimizi gezelim arkadaşlar. Eskinin gaz lambaları gördüğünüz gibi. Evet, şark köşesi yapmışlar buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şark köşesi de var mevcut. Yine bir değişik güzel örtü görüyoruz. Bağ evi burası arkadaşlar. Beypazarı, Ankara'nın Beypazarı ilçesindeki bağ evindeyiz şu an. Evet, burada müzik müzik aletlerini görüyoruz. Zamanında canlı müzik yapılmış herhalde buralarda. <laughs> Evet, bu eşeğin üstüne konulan eğer. Burada onu bile gördük arkadaşlar. Evet. Odunlar, kütükler ve değişik bir komik bir görüntü. Evet. Şu ağacın içindeki oyuntuya bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar ilginç. Yani Rabbim neler yaratıyor. Hayran olmamak elde değil arkadaşlar. Evet, benden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, kesip ortadan ikiye böldüğüm bazlama, bazlama ekmeğinin üzerine salça, zeytinyağlı bir salça karışımı sürdüm arkadaşlar. Ve de üstüne kekik ilavesi yaptım. Şimdi malzemelerimizi ekliyoruz. Malzememizde ne var? Sucuk doğradım arkadaşlar. E, salam doğradım ve e, yazdan dolabıma atmış olduğum domates vardı. Rendelenmiş domates. Onu kullandım arkadaşlar ve sarımsak koydum içerisine. Şimdi bu karışımımızdan e, gezdiriyoruz. Sizler de isteğinize göre buna mantar, biber ilave edebilirsiniz. Zeytin e, ekleyenler de olabilir. Yani zevkinize, damak zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. Bizim çocuklar böyle sucuklu ve salamlı, sosisli sevdiği için ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Siz de kendi isteğinize göre yaparsınız. Üzerine de kaşar serpeceğiz. E, iki tepsi yapacağım böyle. İki bazlamadan toplam e, ikiye böldüm ve e, iki tepsi dolusu İnşallah pizza yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi e, iyice her tarafına yedirmeye çalışıyorum ki hani kurumasın, buralar kuru kalmasın arkadaşlar. Evet, siz bunu dediğim gibi değişik malzemelerle, mısır taneleriyle kendi zevkinize, damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Fakat sarımsağı unutmayın. Sarımsak hepsine ayrı bir lezzet katıyor. Evet, şöyle biraz da suyundan gezdirelim. Evet, şimdi birinci tepsimiz hazır. İkinci tepsimizi de yaptıktan sonra fırından çıkmış halini sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi görmüş olduğunuz gibi rendelediğim kaşar burada. Fakat ben ilk önce biraz üzerini kızartacağım bunların. Ondan sonra kaşar rendesini üzerlerine serpeceğim. Fırında biraz pişireceğim. Bir beş on dakika. Ondan sonra kaşar ilave edeceğim. O zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fırından çıkardığım tepsime e, pizzaların üstüne kaşarı serptim. Ve şimdi tekrar fırına geri koyacağım. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlarım, pizzamız pişti. Yenilmeye hazır. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. İyi günler.